Herkese selamlar. Ben Ahmet Aydeniz. Bugün Dortmund'dayız arkadaşlar. Yanımda Tuğrul'la birlikte. Şimdi T U Dortmund'da bir video çekeceğiz. Biraz size T U Dortmund'un kampüsünü göstereceğim. Üniversitedeki e, imkanlarından vesaire bahsedeceğiz. Üniversite hakkında genel olarak bilgi vereceğiz. Şimdi Tuğrul'la birlikte üniversitenin otobüsüne yetişmeye çalışıyoruz. Bu arada burası aşırı sıcak. Normalde kaç gündür hep sürekli hava kapalıydı. Bugün hava bayağı güzel.
Yani benim kursum da burası, İ B Z Dortmund.
Evet.
Ee, memnunum gayet.
Neresi?
Ee, şu binanın beşinci katı.
Ha. Evet. Tuğrul burada dil kursuna gidiyor arkadaşlar bu binada. Dortmund'da. Hemen zaten Hauptbahnhof'un yakınında. Kurs nasıl Dortmund'da? Bu İ B Z Dortmund tavsiye eder misin arkadaşlara?
Ee, valla ben sadece bir tane hocayla tanıştım oradan. Ondan da gayet memnunum ama.
Hı hı.
Ee, tavsiye ederim gibi şu an. Ama dediğim gibi tüm hocalarla tanışmadım.
İyi, güzel. Ya zaten arkadaşlar kurs seçiminde biraz e, şey önemli, hoca önemli yani. Hoca ve sınıf kalitesi. E, o da yani değişken olabiliyor yani her yerde farklı bir şey olabiliyor.
Evet, evet. Evet.
O yüzden çok sorgulamadan bir başlayıp hani duruma göre, sürece göre karar vermek bence en iyisi. Öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, arkamda Volkshochschule Dortmund'u görüyorsunuz. Volkshochschule'ler e, Almanya'da halk eğitim merkezleri gibi düşünebilirsiniz. Burada ucuza Almanca kursları olabiliyor. Farklı farklı kurs seçenekleri oluyor. İşte el işi sanatları oluyor. Dikiş dikme kursu, İngilizce vesaire. Genelde buradaki Almanca kursları bir kur dört ay olacak şekilde oluyor ve buradakiler genelde intensif kurslar olmuyor. Biliyorsunuz ki biz Türkiye'den gelirken intensif kurslara kaydolmamız gerekiyor. Haftada en azından yirmi saatlik bir e, Almanca kursuna. Arkadaşlar bazen soruyorlar, biz e, Volkshochschule'lerdeki bu entegrasyon kurslarına katılabilir miyiz? E, bunlara maalesef Türkiye'den geliş aşamasında katılamıyoruz ama bazı arkadaşlarımız mesela intensif kurs onlar için ağır gelebiliyor. O zaman ne yapıyorlar? Bir ara veriyorlar. Örneğin B biri entegrasyon kursu olarak dört ay boyunca buradan alıyorlar. Daha sonra intensif kurs C bire vesaire başka kurslardan devam ediyorlar. E, böyle buradaki bu Volkshochschule'yi hakkında sizi bir bilgilendirmek istedim kısaca. E, aklınızda olsun en azından böyle zorlanırsanız kurslarda falan bu tür böyle opsiyonlar da mevcut. Evet, şu anda Technische Uni'nin kampüsünün girişindeyiz arkadaşlar. Yukarıdan uzayıp giden şöyle bir, ne denir buna? Tren rayı mı denir? Yukarıdan ray görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle e, buradan öğrenciler toplu taşımayı kullanabiliyor yukarıdan. Aynısı Wuppertal'da var benim gördüğüm. Şurası da öğrenci yurtları. Technische Universität Dortmund'un. Şimdi üniversitenin ana binasına doğru gidiyoruz. Psikolojik Beratung bölümündeyiz. Burada öğrencilere psikolojik destek verilmekte. Yani diyelim siz akademik olarak başarısızsınız veya psikolojiniz olumsuz etkilendi akademik başarısızlığınızdan dolayı. Buraya gelip psikolojik destek alabiliyorsunuz.
Sakın şeyden çekinmeyin yani özellikle yabancı arkadaşlar, yani bizim gibi sonradan gelen arkadaşlar için söylüyorum. Danışmanlık işte anlamam, Almancam yetmez şeklinde düşünmeyin. Orada size uygun bir şekilde, uygun bir dille birlikte anlatıyorlar. Yani yeni geldiğinizde dil kursu öğrencisi olarak da Dortmund yakın şehirlerde kabul aldınız. Gelip buradan psikolojik destek alabiliyorsunuz. Bu tamamen ücretsiz, üniversite tarafından size sunulan bir hak. E, Studierendenwerk denilen üniversitelerin kendi e, yönetim birimleri tarafından sunulan bir hizmet. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Ekstra böyle bir durumunuz varsa. Burada gördüğünüz arkadaşlar böyle monoray denilen bir sistem var. E, üniversiteye ulaşım havadan sağlanıyor. Böyle havaya işte ray kurmuşlar. Şu gördüğünüz. Gördüğünüz Seilbahn tarzı küçük ulaşım araçlarıyla birlikte e, öğrenciler üniversite içerisindeki ulaşımı sağlıyorlar. Evet Tuğrul, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bilmiyorum, oldukça güzel gözüküyor. Hiç İstanbul'dan geldim. İstanbul'da çok böyle şeyler yoktu.
Evet.
Hoştur yani.
Güzel duruyor. Burada üniversitenin ana binasına doğru yürüyeceğiz. Sanırım şu ileri taraftaydı. Orada gelen öğrenci arkadaşımız Tuğrul'u kendi süreci nasıl ilerledi güzel bir sohbet yapacağız. Ama size de kısaca böyle T U Dortmund'u gezdirmek kampüsünü istedim. Evet, şu arkamda görmüş olduğunuz arkadaşlar Studierendenwerk Dortmund diye geçiyor. Öğrenci işleri. Burada neler var Studienwerk'lerde? Ee, siz diyelim iş arıyorsunuz. Buraya gidip başvurabiliyorsunuz. Üniversite içerisindeki çeşitli iş imkanları oluyor. O iş imkanlarından buralara başvurarak öğrenebiliyorsunuz. Mensa var mesela. Mensa yemekhane. Yemekhane kartını gidip bu Studienwerk'lerden alabiliyorsunuz. Veya Mensa içerisinde öğrenci servis bölümleri var. Oralardan temin edebiliyorsunuz. Onun haricinde üniversite ile alakalı ekstra mesela böyle bazı çalışmalar, kampanyalar, e, duyurular vesaire oluyor. Etkinlikler oluyor. Bir etkinlik düzenleyeceğiniz zaman, böyle etkinliklere katılacağınız zaman yine gelip bu birime başvuruyorsunuz. Burası öğrenci işleri gibi düşünebilirsiniz. Ekstra bazı üniversitelerde rektoratlar oluyor. Yani rektörlük binaları, sekreterlikler oluyor. Böyle öğrenci kayıt işleri, işte kabul belgenizle alakalı mevzular, diğer proseslerle ilgili o birimlere başvuruyorsunuz. Oradaki kişiler sizlere yardımcı oluyorlar kısaca. Burada dersler işleniyor. Büyük amfilerin yer aldığı kısım. Dortmund Teknik Üniversitesi'nin şöyle yukarıdan görünüşü de bu şekilde haritalandırmışlar. Biz neredeyiz acaba? Görebiliyor muyuz?
Vogelputzweg fünfundachtzig, Studierendenwerk, Mensa Campus Nord.
Evet. <laughs> Burası da arkadaşlar şu gördüğünüz alan Mensa. Öğrenciler buradan e, yemek yiyebiliyorlar öğle aralarında. Sen geldin mi daha önce Mensa'ya?
Yok.
Burada işte öğrenci kartı çıkartıp Mensa'dan yemek yiyebiliyorsunuz. Mensa yemekleri de genel olarak güzel oluyor arkadaşlar. Diyetisyenlerin kontrolünden geçmiş temiz yemekler oluyor. Gerçekten dışarıda pahalı diyebileceğimiz ücretlere yiyebileceğiniz yemekleri bu menzalarda çok daha düşük ücretlere yiyebiliyorsunuz. Bu da Üniversiteler adına güzel bir imkan. Selamlar arkadaşlar. Öğrenci arkadaşımız Tuğrul yanımızda. Ee, Tuğrul Avrupa göçüyle birlikte sürecine başladı ve e, Almanya'da şu an kendisi Dortmund Teknik Üniversitesi'nin kampüsündeyiz. Buraya geldik, bir kampüs turu yaptık ve şimdi Tuğrul'la birlikte biraz onun süreci hakkında konuşacağız. Neler yaşadı, buradaki hayatı nasıl devam ediyor, siz gelince nelerle karşılaşacaksınız? E, bunlardan bahsedeceğiz. Tuğrul, öncelikle hoş geldin. Bu sohbeti gerçekleştirdiğimiz için de seninle mutluyum açıkçası, burada buluştuğumuz için. E, kısaca kendinden bahsedebilir misin? Tuğrul kimdir? Türkiye'de e, hangi bölümü tercih ettin? Hangi bölümü kazandın ve Almanya'ya gelmeye nasıl karar verdin?
Adım Tuğrul, on dokuz yaşındayım. Türkiye'de bilgisayar mühendisliğini kazanmıştım. Almanya'ya gelmeye nasıl karar verdim? Almanya'ya gelmeye genel olarak yaşam koşulları daha iyi olduğu için karar verdim.
Hı hı.
Ben soğuk havayı daha çok severim. Soğuk havası için de geldim.
Türkiye'de hangi üniversite ve hangi bölümü tercih etmiştin?
Türkiye'de Namık Kemal Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Fakültesindeydim. Aynen.
Ve buraya da Dortmund Teknik Üniversitesi'nden
Yine aynı şekilde informatik bölümündeyim şu anda.
evet, informatik kabulü aldın ve e, buraya geldin. Gelirken Almanca bilgin hangi seviyedeydi? Türkiye'de herhangi bir sertifika aldın mı ve buradaki Almanca sürecin nasıl devam ediyor şu anda?
Türkiye'den gelirken B bir sertifikamla geldim. Türkiye'de B birin sonuna kadar tamamlamıştım. E, ardından burada bir sınava girdim. Burada B birin sonuç sınavını geçemedim.
Hı hı.
B biri baştan aldım. Şu an B ikideyim. E, eğitimimden oldukça mutluyum. Devam ediyoruz.
Gayet güzel. Ee, burada arkadaşlarımıza tavsiye edebileceğin bir şey var mıdır Almanca konusunda? Hani ne yapsınlar Türkiye'den gelmeden önce, burada böyle bir tavsiyen olur vesaire.
E, Türkiye'den gelmeden önce olabildiğince Almanca öğrenmeye çalışın bence. Yeterince öğrenemedim, ben bir şey bilmiyorum diye kötü hissetmektense ne kadar öğrendiyseniz kâr kâr deyip bence gelmek en güzeli.
Evet, kesinlikle ben de katılıyorum. Ne yaparsanız arkadaşlar Almanca adına iyidir. Çünkü burada bir şekilde hayata adapte olabilmek için açıkçası Almanca öğrenmek zorundayız maalesef.
Evet.
Bir zorunluluk mevcut. E, bu durumda ne kadar çalışırsak aslında bizim için o kadar iyi yani.
Ne? Aynen.
Pekala Tuğrul. Almanya'ya seni göç ettiren en etkili unsur neydi? Yani sen neden Almanya'ya geldin? Neden özellikle burayı tercih ettin?
Almanya'da eğitimin yani ücretsiz, tam ücretsiz değil ama çok düşük bir ücreti. Yani Türkiye'deki veya başka bir ülkedeki ücretlerle, aynen o başka ülkedeki ücretlerle karşılaştırılamaz.
Sömestr ücreti.
Sadece üniversite öğrencilerinin girebileceği bazı şirketlerde iş pozisyonları varmış. Mesela Türkiye'deki üniversitedeki öğrencilerin, üniversite mezunlarının işsizlik durumu açıkçası benim biraz gözümü korkutuyordu.
Evet.
Ondan dolayı bu şey de çok hoşuma gitti. Hani bir şirketle mezun olmadan önce bile daha etkileşime girip mezun olduktan sonra da o şirkette bağınız olduğunu bilebiliyorsunuz.
Evet, Werkstudent diyoruz biz bunu arkadaşlar. Ee, öğrenciler kendi üniversite eğitimleri sırasında Werkstudent olarak e, çalışabiliyorlar bir yandan da. Hem para kazanıyorlar hem de sektöre giriş yapmadan önce, iş istihdamlarına e, kavuşmadan önce, meslekten önce aslında bir deneyim oluyor öğrenciler için, C V'lerini güçlendiren e, ve bu şekilde öğrenciler e, hazır bir şekilde aslında işe başlayabiliyorlar deneyimli bir şekilde. Ben de mesela Bremen Üniversitesi'nde informatik öğrencisiyim. beşinci sömestrde, ben şu an üçüncü sömestr'dayım. beşinci sömestr'da e, praktikum veya e, Werkstudent olarak bir şirkette çalışmayı düşünüyorum. Hemen şöyle araya gireyim. Şu anda beşinci sömestr'dayım ve S A P üzerine çalışan bir I T şirketinde Marketing alanında Werkstudent olarak çalışıyorum. Aynı şekilde bir yandan da e, S A P alanında praktikum yapıyorum. Bilginiz olsun. Bu şekilde mezun olduktan sonra bir sürü hani e, iş imkanına ben de erişmiş olacağım. E, senin de hedefin bu sanırım.
Aynen, aynen öyle.
Peki buradaki öğrenci e, olarak imkanların ve buradaki yaşam maliyetlerin nelerdir? Önce maliyet, sonra imkan şeklinde bahsedebilirsin.
Buradaki maliyetlerden en büyüğü kira. Ben dört yüz elli euro veriyorum Dortmund'da. Tabii şehirden şehre oldukça fark eder. Market alışverişi. Ee, özellikle dışarıdan çok yerseniz daha çok tabii ki paraya mal olacaktır. Evde yemek yapmaya çalışın bence. Aylık ortalama yüz elli iki yüz euroya falan mal olur evde yaparsanız ama dışarıda yerseniz iki yüz elli üç yüz daha fazla olur.
Hı hı.
O yüzden evde yapmak daha iyi bence. Kurs maliyeti benim altı yüz euroydu. Onun dışında toplu taşıma ücreti Deutschland Ticket elli sekiz euro. O da Deutschland Ticket'la toplu taşımaların yüzde seksenine binebiliyoruz. Gayet güzel bence.
İlk geldiğinde insanların sana karşı tutumu ne oldu? Özellikle Almanların ve diğer yabancı insanların. Bir de kurs ortamı nasıl? Biraz ondan bahsedebilir misin? Arkadaşlar merak edebiliyor.
Ee, İlk geldiğimde Almanların yani insanlara biraz soğuk davrandığını duymuştum ama bana şey değillerdi. Hemen bir bozuk Almancamla insanlarla etkileşime geçmeye çalışıyordum. Bir şey diyorlar anlamıyordum. Entschuldigung, Entschuldigung diye diye biraz daha iyi olduk. Şu an Almanlarla aram iyi. Kurs ortamı da gayet güzel. Bizim kurs öğretmenimizin adı Kasper. Buradan videoyu izlemese de Kasper'e selamlar. Kendisinden oldukça memnunum. Sınıf arkadaşlarımdan da oldukça memnunum. Bir sürü farklı ülkeden, Filipinler'den gelen var, Orta Asya'dan gelen var, Çin'den gelen var, Polonya'dan gelen var. Gayet güzel bir sınıf.
Buradaki bürokratik işlemlerden biraz bahsetmeni isteyeceğim. İlk Almanya'ya gelince yapılacaklar arasında sen neler yaptın, neleri yapma aşamasındasın? Biraz onlardan bahsedebilir misin?
Ee, tabii. İlk Almanya'ya geldiğinizde sim kartını almak. Çünkü Türkiye'den aldığınız sim kartı burada çok güzel çalışmıyor. İnternet özellikle önemli çünkü buranın haritasını bilmediğinizi varsayıyorum. Google Maps'i açmak durumundayız. Kayıt olmak lazım. Anmeldung denilen olay. Bir başvuruya yapıyorsunuz. O başvurunuza istinaden size bir mail olarak ya da bir posta olarak cevap geliyor. Ve siz de o belgeleri yine e-mailde veya postada olan belgeleri tamamlayıp oradaki başvurunuza giderek kayıt oluyorsunuz. Oturum kartı başvurusu da yine aynı şekilde.
Sürecin başından itibaren Avrupa Göç ekibimizle birlikte sürecini yürüttük. Üniversite başvurundan vize sürecine kadar buraya geldikten sonra da bir nevi destekledik. Senin sürecin ne kadar sürdü? Avrupa Göç ekibimizle nasıl değerlendirdin? Bu hizmetlerimizden memnun kaldın mı? Neler düşünüyorsun senin adına?
Hı hı.
Sormak istiyorum.
Ee, benim işlemim biraz uzun sürdü çünkü ben tam geliş tarihimden bir yıl falan önce Avrupa Göç'le iletişime geçtim. Hani iyice bir şey falan kaçırmadığımızdan emin olmak adına. Onun dışında Avrupa Göç'ten gayet memnunum. Çünkü yani danışmanlık şirketinden ne bekliyorsanız kendisinizin tamamını karşılıyor. Avrupa Göç'e bir sorunuz olduğunda sorabiliyorsunuz. Zaten bende de şu an yani bir telefon numarası var. Ona bir sıkıntım olunca yazıyorum. Onlar da sağ olsunlar dönüyorlar, yardımcı oluyorlar. Ben buraya geldikten sonra bir toplantı oluştu. Yani benim sorabildiğim sorular haricinde bir toplantı. Ee, az önce de anlattığım gibi kayıt olma, Anmeldung ve oturum konularıyla alakalı bir toplantı yapıyorsunuz. Size belgelerin, şeylerin boş hallerini atıyorlar, siz doldurun diye. Hı hı.
Hangi belgelerin gerekeceğini söylüyorlar. Önceden hazırlanın diye. Ve o bir başvuruyu da birlikte yapıyorsunuz. Gayet rahat oluyor.
Çok teşekkür ederiz e, Tuğrul, bu güzel e, bilgileri verdiğin için bizlere. Öğrenci arkadaşlarımız da bundan eminim bayağı e, hani yararlanıyorlardır. Çünkü geliş aşamasında bayağı bir soru işareti oluyor akıllarda.
Evet.
Hani bilinmeyen bir süreç, bilinmeyen bir ülke, yabancıyız her şeye.
Evet.
Ama bu şekilde deneyimlerimizi birbirimizle paylaştıkça aslında buradaki oryantasyon sürecimizi e, kolay bir şekilde atlatabiliyoruz. Rahat oluyor. Bunun için ayrıca sana teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
E, son olarak gelmek isteyen arkadaşlara hem geliş aşamasında hem buradaki süreçte neler tavsiye etmek istersin?
Öğrenebildiğiniz kadar Almanca öğrenin. Bir kelime daha fazla öğrenseniz kâr kârdır. Çekingen e, olmayın. Yani konuşma fırsatınız varsa Almanca konuşmaya çalışın. Yanlış konuşacaksınız. Herkes yanlış konuşuyor. Düzeltirsiniz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an üç tane böyle arka arkaya öğrencilerimizle birlikte video çektik ve hepsinin en önemli e, vurguladığı şey Almanca öğrenin, Almanca öğrenin, Almanca öğrenin. Almanca olmadan hiçbir şey olmuyor. Gelmeden önce mutlaka <laughs> Almanca öğrenin arkadaşlar. E, sizleri de buraya bekliyoruz. Sizlerle de birlikte bu şekilde e, videolar çekmek için. Kendinize iyi bakın. Sorularınız vesaire varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tuğrul'la birlikte onları elimizden geldiğince cevaplarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.